Arkadaşlar merhaba herkese. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi trigonometri ile ilgili 6 tane soru çözeceğim. İlk 4 tanesi alıştırma tadında, yani orta seviyede. Son 2 tane sorumuz güzel. Birini topluluk grubunda paylaşmıştık zaten. Şimdi onların çözümünü yapalım arkadaşlar sizler için. Şimdi ilk sorumuza bakalım arkadaşlar. Sinüs alfa eksi beta artı 2 cos alfa çarpı sinüs beta bölü sinüs alfa artı beta üzeri 2019 x olduğuna göre 1 artı x artı x kare artı x küp ifadesinin değeri kaçtır demiş bize arkadaşlar. Şimdi sinüs alfa eksi beta'nın açılımını nasıl yazabiliriz? Sinüs alfa eksi beta'yı şu şekilde yazabiliriz değil mi? Sinüs alfa çarpı kosinüs beta eksi sinüs beta çarpı kosinüs alfa şeklinde yazabiliriz. Bunu arkadaşlar şu denklemde yerine yazalım. Ne demiştik? Sinüs alfa çarpı kosinüs beta eksi sinüs beta çarpı kosinüs alfa. Daha sonra artı 2 çarpı kosinüs alfa çarpı sinüs beta bölü arkadaşlar sinüs alfa artı beta üzeri 2019 eşittir x'e. Şimdi arkadaşlar şu ifadelere bakalım. 2 çarpı kos alfa çarpı sin beta var. Sin alfa çarpı kos beta var burada. Demek ki bu ifadem şu şekilde olacaktır yukarısı. Kos alfa çarpı sin beta artı sin alfa çarpı kosinüs beta olacaktır. Bölü sinüs alfa artı beta üzeri 2019 eşittir x. Arkadaşlar şu pay kısmına bakalım. Pay kısmı sinüs alfa artı beta'nın açılımı değil midir? Aşağısı da zaten sinüs alfa artı beta'dır. Bu durumda arkadaşlar üzeri 2019 dersek x'e eşit olacaktır. Burası arkadaşlar 1 olacaktır. 1 üzeri 2019 o da x'e eşit olacaktır. X değeri 1 gelecektir. 1 artı x artı x kare artı x küpü sormuş. X yerine 1 yazdığımız zaman 1 artı 1 artı 1 artı 1'den cevabımız arkadaşlar 4 gelecektir. Birim çember üzerinde tanımlanmış a eleman gerçel sayı için kosinüs alfa küçük 0 küçük sinüs alfa, sinüs alfa küçük mutlak kosinüs alfa koşullarını sağlayan x hangi yay üzerinde, alfa hangi yay üzerindedir? Şimdi arkadaşlar önce şuna bakalım. Kosinüs alfanın pozitif olduğu bölgelere bakalım. Kosinüs alfa pozitif olduğu bölgelere bakalım. Hangi bölgede? Birinci bölgede ve dördüncü bölgede değil mi arkadaşlar? Sinüs alfanın Negatif olduğu bölgelere bakalım arkadaşlar. Üçüncü bölgede sinüs alfa negatiftir. Demek ki arkadaşlar alfa birinci bölgede olmayacak, üçüncü bölgede olmayacak ve dördüncü bölge üzerinde herhangi bir yay üzerinde olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi sinüs alfa ve kosinüs alfa ve sinüs alfa 45'te eşittir değil mi arkadaşlar? Yani şu tarafta arkadaşlar sinüs alfa ve kosinüs alfa birbirine eşittir. Şimdi kosinüs alfa arkadaşlar 45'in altına düşerse sinüsten büyük olur daima. Kosinüs alfa büyük, sinüs alfa olur. Örneğin arkadaşlar şuradan bir 30 derecelik bir kosinüs açısı alayım. Kosinüs 30 alayım. Arkadaşlar kosinüs 30 eksi kosinüs 150'ye eşit değil midir aynı zamanda? Şimdi kosinüs 150 hangi tarafa denk geliyor arkadaşlar? Buradan geldik 90. Buradan geldik 45, 135 oldu. Demek ki arkadaşlar şu açıda şuraya bir yere alfa açısı denk gelecektir. O zaman cevabımız arkadaşlar LA uzunluğu olacaktır arkadaşlar. 0 küçük x küçük pi bölü 4 olmak üzere kosinüs 2x bölü kök 2 eksi sin 2x eksi sin 2x ifadesinin en sade hali hangisidir? Şimdi arkadaşlar kosinüs 2x'i şu şekilde yazabiliriz. 1 eksi 2 sin kare x şeklinde yazabiliriz değil mi arkadaşlar? Bu durumda payda kısmına yerine yazarsak 1 eksi 2 sin kare x bölü kök 2 eksi 2 sinüs x şeklinde yazabiliriz. Eksi sinüs x. Şimdi arkadaşlar pay kısmını çarpanlara ayırmadan hatırlıyor olabilirsiniz. Şöyle göstereyim. 1 çarpı örneğin 2a'nın karesini sorduğu zaman 1 eksi kök 2a çarpı 1 artı kök 2a şeklinde yazabiliriz değil mi? Aynı şeyi pay için uyguluyorum. 1 eksi kök 2 çarpı sinüs x daha sonra çarpı 1 artı kök 2 çarpı sinüs x şeklinde yazdım. Şimdi payda kısmını kök 2 parantezinde alıyorum. Ne geldi buradan? 1 geldi. Daha sonra eksi kök 2 parantezine aldık arkadaşlar pay kısmını. O zaman 2 sin x'ten kök 2 çarpanı gelecektir. Yani kök 2 çarpı sinüs x olacaktır arkadaşlar. Eksi sinüs x oldu burası. Şimdi arkadaşlar şu ifadeler birbirini götürür. Yukarıda ne kaldı? 1 artı kök 2 çarpı sinüs x bölü kök 2 eksi sinüs x. Bunu arkadaşlar kök 2 ile genişletirsek ne olur burası? 1 artı kök 2 çarpı sinüs x daha sonra eksi kök 2 çarpı sinüs x bölü kök 2'den bunlar da birbirini götürecektir. Cevap arkadaşlar 1 bölü kök 2 gelecektir.
Bu soruda arkadaşlar S1 bölü S2 ifadesinin eşiti hangisidir diyor. Şimdi şu üçgene bakalım. Şu açıya alfa dersek şu açı ne olur? Beta olur. Beta 90 alfa, beta 90 arkadaşlar alfa olur. Burası da beta olur. Şimdi BF uzunluğuna x diyelim. FE uzunluğuna arkadaşlar y diyelim. Şimdi birinci üçgene bakalım. ABF üçgenine bakalım. Şuraya yazalım. ABF üçgeninde. ABF üçgeninde sinüs alfa neye eşittir? Bu arada AF uzunluğunu 6 vermiş. Okumadan hemen daldık soruya. LF uzunluğunu da 2 vermiş. Sinüs alfa ne olur buradan? X bölü 6 gelecektir. Şimdi ikinci durumda x'i çekelim buradan arkadaşlar. X eşittir 6 çarpı sinüs alfa olacaktır. Şimdi arkadaşlar LFE üçgenine bakalım. LFE üçgeninde kosinüs arkadaşlar alfaya bakalım. Kosinüs alfa buradan arkadaşlar ne gelir? Y bölü 2 gelir. Y'yi buradan çekersek 2 çarpı kosinüs alfa olacaktır. Şimdi S1 bölü S2'ye bakalım arkadaşlar. S1 bölü S2. Şuraya M diyelim. Aynı zamanda şurası da M olacaktır. S1'in alanı M çarpı X olacaktır. Bölü S2'nin alanı M çarpı Y olacaktır. Yani bu durumda M'ler sadeleşir. X bölü Y gelecektir. X'i biz ne bulmuştuk? 6 çarpı sinüs alfa bulmuştuk. Y'yi de 2 çarpı kosinüs alfa bulmuştuk. Yani buradan 3 çarpı tanjant alfa gelecektir. Şıklarda arkadaşlar öyle bir sonuç yok. O zaman tanjant alfayı 1 bölü kotanjant alfa şeklinde yazabiliriz. Yani cevabımız arkadaşlar E seçeneği gelecektir. Alfa eleman 0, 2 pi aralığında olmak üzere x ve y değişkenleri için 2 sin x sin alfa çarpı x artı kosinüs alfa çarpı y üssü 5 açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan 3. terimin katsayısı 5 bölü 4 çarpı kosinüs alfa olduğuna göre alfa kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar baştan 3. terim demiş. Baştan terimleri nasıl buluyoruz onu bir önce yazalım. Örneğin x artı y üzeri n sorulduğu zaman arkadaşlar baştan r artı birinci terim dediğimiz zaman arkadaşlar n'in r'lisi daha sonra çarpı x'in n eksi r'lisi, x üzeri n eksi r çarpı y üzeri arkadaşlar r şeklinde yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar soruyu şu şekilde yazmaya çalışalım. 5'in baştan 3. terim dediği için r'miz burada kaç olacaktır? 3 eksi 1'den 2 olacaktır r'miz. Yazalım yerine. N'in r'lisi demiştik. N kaç? 5. 5'in arkadaşlar buradan ikilisi. Daha sonra çarpı x kısmı ne burada? 2 çarpı sinüs alfa çarpı x yaptık. N eksi r üzeri n eksi r'lisi arkadaşlar. Yani küp gelecektir. Daha sonra y üzeri r, y'si de burası arkadaşlar. Kosinüs alfa çarpı y'nin karesi gelecektir bu durumda. Şimdi arkadaşlar x ve y burada katsayı olduğu için sabit. Buradan x ve y zaten 1 olacaktır. Onu yazmıyoruz. 5'in de ikilisini nasıl açıyoruz? 5 çarpı 4 bölü 2 şeklinde açabiliriz. 2'nin küpünü aldık. 8 geldi. Daha sonra burası sinüs alfanın küpü geldi. Çarpı kosinüs alfanın karesi geldi. Bu arkadaşlar 5 bölü 4 çarpı kosinüs alfaya eşitmiş. Şimdi şurayı 2 ile sadeleştirdik. Şurası 2 oldu. 5'ler buradan gitti. Burası ne geldi? 16 çarpı sinüs alfanın küpü çarpı kosinüs alfanın karesi gelecektir. O da 1 bölü 4 çarpı kosinüs alfaya eşit olacaktır. İçler dışlar çarpımı yapalım burada. Ne geldi buradan? 64 çarpı sinüs alfa çarpı. Burası kosinüs alfanın küpü olacaktır. Aynı yerde yazıyorum sinüs alfayı ve kosinüs alfayı. Burayı da kosinüs alfanın küpü şeklinde yazabiliriz. Şimdi şu ifadeyi ben düzenlemek istiyorum. Sinüs alfa çarpı kosinüs alfayı şu şekilde yazmak istiyorum arkadaşlar. 2 çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa bölü 2 yazarsam değişen bir şey olmayacak. Yukarısı ne olacak? Sinüs 2 alfa olacak değil mi? O zaman düzenleyelim. 64 çarpı sinüs 2 alfa eşittir 1 olacaktır. Bölü bir de 2'si var. Şimdi yine düzenleyelim ifademizi. Ne geldi buradan? 64 çarpı sinüs alfanın küp, sinüs küp 2 alfa bölü 2'nin küpünden 8 geldi. O da 1'e eşitmiş. Şimdi böldüğümüz zaman sinüs küp alfa eşittir. Bunu böldük arkadaşlar. 8 geldi. 1 bölü 8 gelecektir. Her tarafın küp kökünü alırsak buradan sinüs 2 alfa 1 bölü 2 olacaktır. Sinüs arkadaşlar 30 derecede 1 bölü 2 olur. O zaman 2 alfa eşittir 30 dersek buradan alfamız şöyle göstereyim. Buradan alfamız 15 gelecektir arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Sin A artı B eşittir sin A çarpı cos B artı sin B çarpı cos A olmak üzere x elemanı 0 ile 2 pi aralığında ve sin 3x eşittir 2 sin x olduğuna göre x değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki sinüs açılımından yararlanacağız. Şu ifadeyi şu şekilde yazabilir miyiz? Sinüs 2x artı x eşittir 2 çarpı sinüs 2x eksi x şeklinde yazabiliriz. Bunun açılımı neydi? Sinüs 2x çarpı kosinüs x, daha sonra arada artı işareti var. Artı sinüs x çarpı kosinüs 2x şeklinde yazabiliriz. Eşittir. Bunu açtığımız zaman iki parantezinde yazarsak şuraya yazalım. İki parantezinde sinüs 2x çarpı kosinüs x eksi Kosinüs 2x çarpı sinüs x şeklinde yazabiliriz. Bunu 2'yi dağıttığımız zaman 2 çarpı sinüs 2x çarpı kosinüs x, daha sonra eksi 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs 2x şeklinde yazabiliriz. Şimdi bakıyorum benzer ifadeler var mı? Var şurada. Bunu diğer tarafa attık. Şu ifadeyi arkadaşlar şöyle gösterelim. Şu tarafa attık. Şu ifadeyi de arkadaşlar şu tarafa atalım. Ne geldi buradan arkadaşlar? Sinüs 2x geldi. 2 taneydi. Bir tane eksi olarak attık. Bunu da artı olarak atarsak 3 tane sinüs x çarpı kosinüs 2x olacaktır. Düzenleyelim arkadaşlar. 3 sin x çarpı kosinüs 2x eşittir. Sin 2x çarpı kosinüs x kalmıştı burada. Sin 2x'i açıyorum. Yani 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x çarpı kosinüs x diye açtım arkadaşlar. Şimdi buradan sin x'lerim gitti. Kosinüs 2x'i şu şekilde yazabilir miyim? 2 cos kare x eksi 1 şeklinde yazabilirim. Eşittir. 2 tane cos kare x'e eşit olacaktır. Şimdi dağıtalım bunu. 6 cos kare x eksi 3 eşittir 2 cos kare x gelecektir. Buradan 4 cos kare x eşittir. Kaç olacaktır? 3. Cos kare x kaç olacaktır? 3 bölü 4 olacaktır. Bu durumda cos x buradan kök 3 bölü 4 gelecektir ve eksi kök 3 bölü 4 gelecektir. İki durumu incelediğimiz zaman. Şimdi pardon arkadaşlar, karekökünü almıştık. Burası 2 geldi. Şimdi x hangi aralıkta kök 3 bölü 2 olur? Pi bölü 6'da kök 3 bölü 2 olur ve 11 pi bölü 6'da kök 3 bölü 2 olur. Şimdi eksi kök 3 bölü 2 durumunu inceleyelim. 5 pi bölü 6'da ve 7 pi bölü 6'da. Şimdi bana değerlerin toplamını sormuş. Topladığımız zaman 12 24 pi bölü 6'dan cevabımız arkadaşlar 4 pi gelmeyecektir. Çünkü sorunun daha devamı var. Şimdi şuraya yazalım sorunun devamını. Buradan sin 3x eşittir 2 sin x ifadesinde x eşittir 0 değerlerini sağlar mı? Sağlar. Ama şöyle bir durum da var. Sin'i 0 yapan noktalar x eşittir pi'de arkadaşlar ve x eşittir 2 pi'de sağlayacaktır. Bunları da topladığımız zaman 3 pi yapar. 4 pi de buradaydı. Cevabımız 7 pi olacaktır. Umarım arkadaşlar sizler için açıklayıcı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz, yararlı ve faydalı bulduysanız kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.